Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte bir farklı bir video çekiyorum. Arkadaşım beni istemediği halde onun evine gideceğim ve acaba ne yapacak tepkisini merak ediyorum. Arkadaşlar size de söylemem gereken bir şey. Yarın ya da ondan sonraki gün bizim, benim bir tane kargom gelecek. Kargoda klavyeyle mouse aldım telefona bağlanan. Yarın ya da ondan sonraki gün gelecek. Onunla ilgili de bir video atacağım. Ama şimdi ise Ali'ye gideceğim. Orada bir şeyler konuşacağız. Ses kaydını dinleyeceksiniz sadece. Ben oraya gidince devam ederim. Ali de fark etmeyecek herhalde. Arkadaşımı çağırmaya gidiyorum. Dur dur durmayayım hatta ya. Şu an cebime koyayım. Ali!
Ne?
Gelecek mi?
Nereye?
Ne? Oynayak mı?
Oğlum niye geldin?
Oynayak mı diyor.
Sıcak.
Oynamayacağım mı? La Ali oyunda öldürdüm, ne olacak sanki la?
Bana ne Poyraz?
Ali o kadar da abarttım var ya.
Ne oldu?
Ali geliyor mu?
Nereye?
Bir şey yapak.
Ne yapacağız?
Yapsak mı?
Yok. Ben bisikletimi temizliyorum.
Tamam gideyim o zaman.
E oğlum boşuna geldik.
Bir şey yapak.
Ne?
Bir şey yapak.
Ne yapacağız onu söyle, ne yapacağız?
Telefon oynarız.
Yok ben telefon Minecraft yüklen.
Tamam o zaman hadi gidiyorum. Ne gidiyor?
Polat.
He?
Şu Ziya'ya Samsung vardı ya benim eskiden buradan.
He?
Ona Minecraft yüklesene, bulmuş.
Ya oğlum hani git dedin ya.
Ya oğlum şuna Minecraft yükle, biz oynarız ya. Sonradan gelin ben şu bisikleti yıkayayım.
He?
Sen diğer şu Minecraft yükle gel. Ben bisikleti yıkayayım, sonra oynarız.
Sonra mı oynayacaksın?
Önce ben bisikleti yıkayayım, sen şuna Minecraft yükle. Ben bisikletimi yıkayıp geleceğim.
He? Sen sen niye engelledin?
Oğlum boş boş geleceğim.
Oğlum boş değil, dolu yazıyor mu ya orada iki saat?
Oğlum ne dolu bak hala.
Ha, hala dolu yazıyorum, anlamıyor musun?